Dostlar mini minnacık sılaktan atacağız iki tane. Önce pompalıyı da atacağız. Benim yadigar pompalı. Dedemden bana kaldı. Atış attı boş. Aşırı keyifli. Akıyor Evet mini slug'ımızı şeyde deneyeceğiz. <laughs> Deneyemedik. Okay. Mini slug ve Ranger RP12 ile bir atış yapacağız. İki tane yüklüyorum abi. Ah, emniyet açık. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Harika. Dostlar demin mini slug atma e, deneyimiz başarısız oldu. Yani namluya vermiyor. Ancak kendimiz namluya yerleştirdiğimizde atış yapıyor ve boşaltıyor. Geride de kalıyor. Deneyelim şu şekil. Atım yatağı boş. Güvende.